Bir resme bakarken hani yılları sayar da
Aslan biz ne yaşıyoruz? Allah aşkına bir simülasyonun içinde miyiz? Nedir bu ya?
Bilmiyorum neyin kafasını yaşadığımızı. Şu anda Hülya Soykan dans ediyor ya.
Ya dans ediyor, şarkı söylüyor ya.
Şarkı da mı söylüyor?
İnanılmaz. Resmen Hülya Soykan gitti, Hülya geldi. Ah be.
Hadi bu gemi kalkar, başımıza bir şey gelmeden gidelim zirvede bırakalım bu işi.
Aslan hayır ne olur ya. Daha eğlenceli başlıyor lütfen.
Hadi hadi.
Bu geceyi asla kaçırmak istemiyorum.
Evet. Size bir şey söyleyeyim mi?
Bence söyleme bir şey.
Ne olur söyleyin ya.
Bence gerek yok.
Evet. Siz bayağı yakışıyormuşsunuz.
Bir de kendimi düşündüm
Aslan ağlamak üzereyim. Aslan. Çok teşekkür ederiz.
Senin gönül gözün mü açıldı? Ha? Anlamadım.
Ben gençken Erol Evgin'e aşıktım.
Dur, dur. Daha ileri gitme. Bu kadarını benim şu anda kaldıramam. Tamam, yeter. Yeter.
Ya yapmayın. Ben ne güzel eğleniyor işte.
Hani bir yağmur yağar da bazen, hani gök gürler ya arkasından, hani şimşekler çakar peşinden, işte öyle bir şey. Hani bir yağmur yağar da bazen, hani gök gürler ya arkasından, hani şimşekler çakar peşinden, işte öyle bir şey. İşte öyle bir şey. İşte öyle bir şey.
Gel.
Gidiyor muyuz çocuk?
E ufak ufak. Ha?
Tamam. Ben tuvalete gideyim.
O kadar içersin.
Ben geleyim mi sizle? İhtiyacınız var mı?
Yok, giderim ben.
Tamam. İnanılmaz. Aslan çok pişman olduğum bir şey var biliyor musun?
Nedir bakayım?
Hiç videoyu çekmedik.
Söyle.
Nasıl inandıracağız şimdi biz insanları annenin bu kadar eğlendiğine, böyle gülüp dans edip şarkılar söylediğine?
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? otuz dokuz senelik oğluyum. İlk defa böyle görüyorum oğlu olarak yani. İnanamıyorum.
<gasps> Ya sen böyle gülme ama.
Neden?
Yani seninle bir ilgisi yok da sen böyle gülünce tuhaf bir şeyler oluyor bana.
Yapma ya.
Hmm.
O zaman hep güleyim ben.
Mm-mm, mm-mm. Sakın burası yeri değil. Aslan lütfen. Burada değil.
Burada yaşlılar var.
Çok yaşlılar var.
Burada yaşlılar var.
Çok. Ya keşke gitmeseydik. Öyle mutluyum ki.
Söyle, mutlu musun?
Çok.
Tek parça halinde gidiyoruz işte evimize.
Son arzun nedir diye gelip de bana sorsalar gözlerime.
Karşıma çıksan ellerimi
Annem nerede ya?
Bilmem, bir bakayım ben.
Affetmem.
Erinnerst du dich noch? Wir haben uns schon vorher auf der Toilette.
Sesini dinlesem beni çok sevdiğini bilsem.
Aslan şu annen mi?
Möchtest du vielleicht was trinken mit mir?
Yok yok.
Bak şimdi bana var ya bak, ya şimdi yaşını başını almışsın sen bana kocaman adam dövdürecekler ha şimdi.
Aslan. Hiç, hiç olur mu? Aslan bayağı yaşlı başlı adam.
Yok ya olmaz tabii canım.
Ben o kadar da değil hayatım.
Yok yok bir şey yok. Bir şey olduğu yok. Bana yaş.
Yok yok yok. Adam bayağı yaşlı aslan.
Alo.
Aslan.
Noch einen netten Abend.
Lan! Alo. Sen hayırdır dayı?
Hallo, merhaba.
Bak. Alo mu? Sen nerelisin? Sen...
Almanca. Ein bisschen unterhalten.
Abi seni var ya Almanca döverim ha.
Aslan, aslan, aslan.
Ich will mich ja nur ein bisschen... Hey.
Verstehst du?
Başımıza iş alırız. Ha, ha.
Ja, ja, ist ja in Ordnung, ist ja in
Tamam.
Aslan.
Ordnung.
Sinirden benim elimi ayağımı titrettin ha.
Aslan.
Alles in Ordnung, bitte, bitte, bitte keine Therese.
Çıkartı. Diplomatik kriz çıkartacaksan şuna bak.
Tamam, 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 tamam.
Unterhalten, ich habe
Haydi, haydi, haydi.
Artist.
Gidiyoruz, tamam, haydi.
Kart zampara seni.
Kart zampara ya.